Arkadaşlar gözünüzü dört açın.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam abi, merak etme sen.
Seyfo.
Buyur.
Sana böyle dik dik bakardın suratıma, ne oldu sana?
Bir şey oldu yok.
Yok da böyle taze gelinler gibi baş çevirip geçmeler neyin nesi?
Tövbe estağfurullah. Ya Meryem Hanım.
Bak beni dinle. Vallahi bizi karşısına bir oturtacak. O zaman da konuşuruz ya. Ben yine de söylemiş olayım. Hiç havalara girme yani. Sen bir odada, ben bir odada. Tabanca, tüfek ne varsa sarılır uyuruz. Birbirimize değil.
Merak etme. Aynen dediğin gibi olacak.
Vallahi gibi sen de tabanca vermem, odadan çıkarmam falan demeye kalkarsın.
Bak Meryem Hanım. Ben seni anladım. Zaten seni silahsız dolaştırmam. Merak etme. Ama unutma. Emir komuta bende olacak. Neden dersen, ben de emirleri Ballı Ağa'dan alacağım da ondan. Ama başı bozukluk edersen,
Edersem.
savaş halidir. Vururum seni.
Anlaştık.
Anlaştık.
Ha? Günaydın demek yasak değil.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen bana sabır ver.